Bugün sizlerle birlikte bir hesap çekilişi yapacağız. Bu hesap çekilişinde arkadaşlar çok güzel bir hesap. Ee, dört bin beş dört bin beş yüz beş yüz kupa.
dört bin beş yüz yirmi dört kupa arkadaşlar.
Evet.
Ve e, kanalıma abone olursanız sevinirim.
Evet. Çok uzatma kanka. Biz direkt evet.
Kaos manyak. Ben direkt size karakterleri göstereyim arkadaşlar.
Evet bu. Baz var.
Buzz, ben, B, Leon, Shell Leon.
Anlatmamıza gerek yok. Onlar zaten onlar zaten kontrol eder bakar.
Aynen. Aynen, siz kontrol edersiniz. Arkadaşlar Brawl Pass'i altmış, aynen altmış yediye kadar.
Bir hesap. Evet. Evet, yetmişe yakın. Ee, isterseniz siz yükseltebilirsiniz.
Hani aynen
Yüksel ama yükseltmemeniz daha iyi olur bence bize göre.
ya yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Biz de arada sırada yükseltmek için giriyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ben size Gmail'ı göstereyim.
Şimdi Gmail'i göster. Şuradan bakacağım. Ben göstereyim arkadaşlar. Heh. Şunu da girelim bak. Gmail şu. Ben size bekletiyorum. Siz e, kodu yazıp da kodu alabilirsiniz. Biz ya da size ikinci videoda kodu söyleriz. Yani bu da ilk video. Daha söylüyoruz. Kodu biz size ikinci videoda söyleriz. Kodu arkadaşım da var tabi.
Aynen.
Abi yazdıysanız e, ben çıkıyorum ve e, bir videonun daha sonuna geldik. Bu video kısa oldu çünkü sadece söylüyorum. Benamak. Benamak ne? <laughs> O kurmak yukarı.
He.
Kesin arkadaşım kurmuştur. Yani şakalı bir tane video var, neyse. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz.